Aşırı hız yine kazayı beraberinde getirdi. Ataşehir'de hızla seyreden araç kontrolden çıkıp orta refüjdeki palmiyeyi yıktı. Güvenlik kamerası tarafından kaydedilen kazada dört kişi ölümden döndü.
Gerilerden ok gibi fırladı. Öndeki araçları geçmek isterken yol ortasındaki ağaca bindirdi. Ataşehir'deki araç öyle hızlıydı ki kamera açısına girdiği anda tekerlekleri yerden kesildi. Yol ortasındaki palmiyeye çarpıp yıkan araç perte çıktı. Biri ağır, dört yaralıysa hastaneye kaldırıldı. Bayrampaşa'daysa kazanın kıyısından dönüldü. Düğün konvoyundakiler işi magandalığa vurdu. Camlara çıkıp üstüne bir de makasa girdiler. Makasçı düğün magandaları zaman zaman tehlikeli şekilde birbirlerine yaklaştı.